Hepimiz her insanın doğuştan gelen hakları olduğunu düşünürüz, değil mi? Sanki bu evrenin bir kanunuymuş gibi gelir. Peki ya size tarihin büyük bir bölümünde durumun hiç de böyle olmadığını söylesem? Hadi gelin bugün Antik Roma hukukunun derinliklerine inelim ve insan olmanın her zaman yasal bir kişi olmak anlamına gelmediği o ilginç dünyayı birlikte keşfedelim. Şimdi şöyle bir düşünün. Bugün bizim için bir insanın yasal haklara sahip bir kişi olması o kadar temel, o kadar doğal bir şey ki bunu sorgulamayız bile. Ama işte tarihin bize öğrettiği en büyük derslerden biri de bu. Bize doğal gelen hiçbir şey aslında o kadar da doğal değil. Hele bir Antik Roma'ya gidelim. Orada işler bildiğimizden çok ama çok farklıydı. Ee, o zaman en temelden başlayalım. Hukuki olarak kişi olmak tam olarak ne demek yahu? Modern hukuk bu kavrama nasıl bakıyor? Antik Roma nasıl bakıyordu? Aradaki farkı bir görelim. Günümüzde işimiz çok kolay. Mesela bizim medeni kanunumuzun sekizinci maddesi ne diyor gayet net? Her insanın hak ehliyeti vardır. Bu kadar. Yani insan olarak doğduğun anda kanun seni muhatap alır, seni haklara ve borçlara sahip olabilecek bir varlık olarak tanır. Basit, güçlü ve evrensel bir ilke. Ama şimdi sıkı durun çünkü Roma'da bu denklem böyle işlemiyordu. Antik Roma'da biyolojik olarak insan, yani Latince'deki adıyla bir homo olmanız, size otomatik olarak yasal bir kişi, yani bir persona statüsü kazandırmıyordu. Hukukun gözünde değerli bir kişi sayılmak için e, çok daha fazlası gerekiyordu.
İşte tam da bu noktada Roma hukukunun o meşhur ve bir o kadar da katı kuralları sahneye çıkıyor. Öyle her insanı kişi olarak kabul etmiyorlardı. Yerine getirmeniz gereken tam üç tane temel şartları vardı.
Bunu gözünüzde şöyle canlandırın, sanki önünüzde bir form var. Roma hukuk sistemi tam haklara sahip bir kişi olabilmeniz için bu formdaki üç kutucuğu da işaretlemenizi istiyor. Üçüne de bir tik atmanız lazım. Tek bir tanesi bile eksik kalsın, eyvah, bütün yasal statünüz, bütün kimliğiniz tepetaklak oluyordu. Ve işte o meşhur reçete. Roma'da tam teşekküllü bir kişi olmanın üç adımı bunlardı. Birincisi, status libertatis, yani özgürlük durumunuz. İkincisi, status civitatis, yani vatandaşlık durumunuz. Ve üçüncüsü, status familia, yani aile içindeki hukuki konumunuz. Hadi şimdi bunların ne demek olduğuna biraz daha yakından bakalım.
Bu üç Latince terim, sizin Roma toplumundaki yerinizi ve haklarınızı belirleyen üç ana sütun gibiydi. Bütün hukuki varlığınız bu üç sütunun üzerinde duruyordu. Biri yıkılırsa her şey yıkılırdı.
Peki bu statüler gerçek hayatta ne anlama geliyordu? Status libertatis en basiti, özgür olacaksınız, köle olmayacaksınız. Bitti. Status civitatis de oldukça net. Yabancı falan değil, hasbehas Roma vatandaşı olmanız lazım. Ama gelelim en ilginç ve bize en yabancı olanına. Status familia. Bu, kendi ailenizin reisi, yani sui juris olmanız gerektiği anlamına geliyordu.
Eğer babanızın yasal otoritesi altındaysanız, yani alieni juris iseniz, tam bir kişi sayılmıyordunuz. Düşünsenize, kırk yaşında kendi işi gücü olan bir adamsınız ama babanız hayatta olduğu sürece kazandığınız her kuruş teknik olarak onundu. Kendi adınıza bir sözleşme bile yapamazdınız. İnanılmaz değil mi? E peki, bu üç şartı karşılayamayan milyonlarca insana ne oluyordu? İşte şimdi bu sistemin en karanlık, en acımasız yüzüne, yani köleliğin hukuk önündeki korkunç gerçekliğine bakacağız. İşte kilit soru bu. Biyolojik olarak bir insansınız ama bu şartları, özellikle de en temel olan özgürlük şartını karşılayamıyorsunuz. Peki Roma hukuku size ne diyordu, sizi ne olarak görüyordu? Bu tablo aslında bütün hikayeyi özetliyor. Hukukun gözünde bir kişi hakların öznesiydi. Yani dava açabilen, mülk edinebilen, kısacası hukuki bir varlığı olan biriydi. Bir köle ise hukukun nesnesiydi. Tıpkı bir masa, bir sandalye ya da konuşan bir alet gibi. Kişiler mülk sahibi olurken köleler başkasının mülkü oluyordu. Biri yasal olarak vardı, diğeri ise yasal olarak neredeyse yoktu. Aradaki uçurum işte bu kadar derindi. Zaten dönemin hukuk metinleri de bu durumu hiç çekinmeden söylüyor. Köleler hukukun hak sahibi öznesi değildir, hakka konu olan nesnesidir. Bu ne demek? Yasal bir kimliğiniz yok, iradeniz yok, siz sahibinizin malısınız, o kadar. Hukuk sizinle değil, sizin sahibinizle muhatap olur. Ama belki de işin en tüyler ürpertici yanı neydi biliyor musunuz? Bu statüler, bu haklar size ömür boyu garanti değildi. Bugün tam haklara sahip özgür bir Roma vatandaşıyken, yarın bir köle olarak uyanabilirdiniz. Peki bu nasıl oluyordu? Romalıların bu korkunç duruma verdikleri özel bir isim vardı. Capitis diminutio. Kabaca hukuki kişiliğin küçülmesi ya da azalması demek. Bu, yasal kimliğinizin ciddi bir darbe alabileceği, hatta tamamen buharlaşıp yok olabileceği anlamına geliyordu. Peki nasıl kaybediyordunuz bu hakları? Bir sürü yolu vardı. Mesela savaşta esir düştünüz. Captivitas, geçmiş olsun, artık kölesiniz. Bu en yaygın olanıydı. Veya ağır bir suç işlediniz, devlet sizi ceza kölesi, servus poenea ilan etti. Hatta ilk dönemlerde ödeyemediğiniz büyük bir borç yüzünden, askerlikten kaçtığınız için, hatta kar elde etmek için kendinizi köle gibi satmaya kalkıştığınız için bile bütün özgürlüğünüzü ve yasal kişiliğinizi kaybedebilirdiniz. Peki, Roma'nın bu katı, bu şartlara bağlı persona anlayışından bugün hepimizin doğal kabul ettiği evrensel insan hakları kavramına nasıl geldik? Bu, gerçekten de insanlık tarihinin en önemli zihinsel sıçramalarından biri. Yolculuk Roma'nın koşullu persona anlayışıyla başladı. Yani devletin size lütfettiği, her an elinizden alınabilecek bir statü.
Sonra aradan yüzyıllar geçti, aydınlanma çağı geldi ve filozoflar dedi ki, bir dakika yahu, her insanın sırf insan olduğu için doğuştan gelen bir onuru ve hakları olmalı. Ve bu fikir sonunda bizi günümüze, yani kişiliğin her insanın doğuştan kazandığı devredilemez bir hak olduğu modern çağa getirdi.
Bakın, Roma'nın o şartlı personasından bugünkü evrensel haklarımıza gelmemiz binlerce yıl sürdü. Bu da akla şu soruyu getiriyor. Bugün bize bu kadar normal gelen, adeta cebimizde sandığımız bu hakların aslında ne kadar uzun ve zorlu mücadeleler sonucu kazanıldığını ve belki de ne kadar hassas ve kırılgan olabileceğini yeterince düşünüyor muyuz? Bence bu, hepimizin kendine sorması gereken çok önemli bir soru.